Herkese merhaba, ben Kadriye. Bugün sizlere Mart ayında okumayı planladığım kitaplardan bahsetmek istiyorum. E, bunu Şubat için de çekmiştim biliyorsunuz ve e, hemen hemen neredeyse planıma sadık kalabildiğimi söyleyebilirim. Çok ufak bir uyamama durumu oldu. E, bunu Mart için de çekmek istedim, bir plan videosu. Fakat hani bunların gerçekten her ay çekebileceğimi çok düşünmüyorum. Çünkü beni biraz boğuyor yani bu kadar planlı olmak. Ee, ve hani dışına çıkmakta da zorlanıyorum. Yani bir kere bir kural koyduysam, bir plan koyduysam bunun dışına çıkmakta da zorlanıyorum. Bu sefer illaki o planı takip etmek istiyorum. Farklı bir kitap okumak istediğimde de okumuyorum planıma sadık kalmak için. Yani bilemiyorum. Zaman zaman belki yine yapabilirim. Ee, ama her ay dediğim gibi muhtemelen plan videosu çekmeme ihtimalim var. Zaman gösterecek diyeyim. Çok uzatmadan hemen kitaplarıma geçmek istiyorum. Mart ayında okumayı planladığım ilk kitap Stefan Zweig'ten Korku isimli bu kitap. Ee, bu eserde eşini aldatan bir kadın karakter var fakat e, bir kişi bu aldatma durumunu öğreniyor ve bu kadına şantaj yapıyor. Kadın da hayatındaki her şeyi kaybetme korkusuyla yüz yüze gelmiş oluyor ve bu korkunun insanı ne kadar mahvedebileceği, nelere, nasıl bir ruh haline sürükleyebileceği anlatılıyor. Kitapla ilgili en önemli olayın korku duygusunun gerçekten çok iyi anlatıldığı e, söyleniyor. Bu duyguyu insanın iliklerine kadar hissettiği ve yazarın bunu çok iyi yansıttığı söyleniyor kitapla ilgili. Gerçekten merak ediyorum. Okuduğum üçüncü e, Stefan Zweig kitabı olacak. Seveceğimi düşünüyorum bu kitabı ve merakla bekliyorum. Bir sonraki kitabım Albert Camus'dan Yabancı isimli. E, bu çok bilinen ve çok sevilen eser. E, bu aynı zamanda yazarın ilk kitabı. Benim de tanışma kitabım olacak ve tanışma kitabımın ilk kitabıyla olmasını istedim. Seveceğimi düşündüğüm bir yazar ve devam etmeyi umduğum bir yazar. Bu nedenle de dediğim gibi e, çok sevilen bu ilk kitabıyla başlamak istedim. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, aktif olan bir yazar ve burada da zaten isminden anlayabileceğimiz gibi karakterimizin topluma ciddi anlamda yabancılaşmasını okuyoruz ve bu aslında İkinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa'sında oldukça sık görülen bir durum olduğunu biliyorum. E, bu yabancılaşma, özellikle de insanın anlam arayışı, yani bu kadar derin acılara şahit olduktan sonra tüm bu acılara rağmen yaşamaya neden devam ediyoruz? Yani bu yaşamdaki amacımız ne? Bunun üzerine aslında birçok kişinin düşündüğünü ve yazdığını biliyoruz İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. E, bu eserde de Albert Camus'un bu yabancılaşma, anlam arayışı, e, tüm bu çekilen acılara verilen tepkiler ama aslında bütün bu tepkilerin tepkisizlik şeklinde nasıl ortaya çıkabildiği anlatılıyor diyebiliyorum. E, okuduktan sonra tabii ki de daha e, ayrıntılı olarak konuşabileceğimizi <laughs> düşünüyorum.
Bir sonraki eserim Goncharov'un Oblomov isimli yine bu çok e, sevilen, çok ünlü eseri. E, Oblomov aslında tüm e, romanın oldukça kalın da bir eser olmasına rağmen başı, yani e, tamamen Oblomov odaklanmış e, bir romandan bahsediyoruz ve Oblomov karakteri gerçekten e, oldukça ünlü bir karakter. Trajikomik bir eser ve trajikomik bir karakter olduğunu biliyorum. Oldukça da e, tembel bir karaktermiş. E, hatta bir duygu durumu olarak e, neredeyse insanlar tarafından e, kabul edilmiş bir durum. Yani Oblomovluk durumu, bir duygu durumu şeklinde e, literatüre neredeyse geçmiş bir karakter. Bu anlamda e, çok merak ediyorum. Çok pozitif bir ön yargıyla başlayacağım bu kitaba. Tamamen seveceğimi düşünerek başlayacağım. Çünkü e, şu ana kadar okuyup da sevmeyen çok fazla insan görmedim bu kitabı. E, sabırsızlıkla bekliyorum. İlk okuyacağım kitaplardan biri de bu olacak muhtemelen Mart ayında diye düşünüyorum. Bir sonraki kitabım Namık Kemal'in İntibah isimli bu eseri. E, bu eser ilk edebi roman e, diye adlandırılan e, eser Türk Edebiyatı'nda. Ali Bey karakterimiz var ve oldukça iyi yetişmiş ve zengin bir karakter bu. E, fakat bir gün o dönem için toplumun e, hafif meşrep diye adlandırdığı meh, may, e, neydi? <laughs> Mehpeyker, Mehpeyker isimli e, kadınla tanışıyor ve bu kadına aşık oluyor. E, fakat aşık olduktan sonra tabii ki de bu asla toplumun kabul edebileceği bir e, aşk ilişkisi olma ihtimali yok. Hayatında e, ciddi bir dağılma ve değişim ve dönüşüm yaşıyor Ali Bey. E, bu anlamda da bu hayat, bunları, bu yaşadıklarını okuyacağız. E, oldukça merak ettiğim bir eser yine. E, bir Türk Edebiyatı eserine de yer vermek istedim. Her ay ve yer veremeyebiliyorum ama e, elimden geldiğince, çünkü çok eksiğim Türk Edebiyatı'nda, bu es- eksiklerimi tamamlamak istiyorum açıkçası. Bir sonraki eserim Charlotte Perkins Gilman'ın Kadınlar Ülkesi isimli bu eseri. Aslında e, bu Kadınlar Ülkesi eserini mi yoksa James Joyce'un Dublinliler adlı eserini mi bu ayki okuma listeme alıp almama konusunda çok kararsız kalmıştım. Bu yüzden de Instagram'da bir anket oluşturdum ve çoğunluk olarak Kadınlar Ülkesi okumam tavsiye edildi. Bu yüzden ben de bu eseri Mart okuma planıma almak istedim. E, bu feminist bir ütopya, sadece kadınların yaşadığı bir ülkeye iki tane erkek gezginin gelmesiyle e, olaylar başlıyor diye biliyorum. Ve sonrasında da hem bu ütopyanın nasıl işlediğini hem de bu iki erkeğin kendilerini bu ülkenin e, yöneticisi, iktidarı ilan edebileceğine dair inancının nasıl da boşa çıktığını göreceğiz diye biliyorum. E, yine oldukça sevilen kitaplardan biri. Ben de zaten e, İthaki'nin Bilim Kurgu Klasikleri serisini genellikle severek okuyorum. Bu okuduğum e, dördüncü kitap olacak sanırım seriden. Yine e, severek okuyacağımı düşünüyorum.
Ve seriyi okumaya da devam etmek istiyorum gerçekten. Bir sonraki eserim e, Grange Son Av isimli bu eser. E, Grange benim polisiye gerilim türünde okumayı çok sevdiğim bir yazar. Oldukça da e, iyi kitaplar yazdığını düşünüyorum. Üzerine düşünülmüş, gerçekten çeşitli konular üzerinde araştırılma yapılmış ve incelikle hazırlanmış kitaplar yazdığını düşünüyorum. E, bayağı da kitabını okudum. Bu kitabını da seveceğimi düşünüyorum. Çoğunlukla seviyorum kitaplarını çünkü ve polisiye gerilim türünü seviyorsanız ve daha önce Grange okumadıysanız Grange'a mutlaka bir şans vermeniz gerektiğini düşünüyorum. E, bu kitapta da yine bir e, cinayet var. Alsace-Lorraine bölgesinde bir cinayet işleniyor. E, bir komiser ve yardımcısı bu cinayeti çözmeye gidiyor. Fakat komiser ve yardımcısı da tıpkı bu cinayet gibi kendi sırlarının yanında taşıyorlar bu e, bölgeye ve zamanla birçok sır ortaya çıkıyor, karanlık sırlar ortaya çıkıyor ve e, biz de bu sırrın peşinde sürükleniyoruz anladığım kadarıyla. Tabii ki de bunlar sadece kitabın arkasından, yorumlardan okuduğumuz şeyler. E, kitabın kendisini okuduktan sonra daha ayrıntılı bahsedebileceğim konusundan ve neler hissettirdiğinden de. Şimdi e, son olarak Ee, insanın hikayesinden bahsetmek istiyorum. Bu kitabı zaten Şubat okuma planı videomda da görmüştünüz. Orada bu kitabın yarısını en azından okumayı planladığımdan bahsetmiştim Şubat ayı içerisinde ama ne yazık ki çok mümkün olmadı. Yalnızca elli sayfa kadar okuyabildim. Geri kalan yarısını da Mart'ta okumayı planlamıştım ama dediğim gibi yarıya gelemedim. Eğer mümkün olursa, ki bunun <laughs> mümkün olmasını çok istiyorum, Mart ayında bu kitabı tamamlamayı umut ediyorum. Ee, çok büyük konuşmak istemiyorum. Sonra gerçekleştiremediğimde biraz üzülüyorum çünkü. Ama dediğim gibi e, son olarak Mart ayında bu kitabın da tamamlanmasını umut ediyorum. Şimdi şöyle hemen tüm kitaplarımı göstereyim. Şubat'tan biraz daha kalabalık bir e, plan hazırladım ama yine de abartmadım. Yani uymak istediğim için e, çok abartmamaya çalıştım. Şöyle göstereyim bütün kitapları da. Evet, benim Mart ayı planım bu şekildeydi. Arasında okuduğunuz kitaplar varsa ya da benimle birlikte okumayı düşüneceğiniz kitaplar varsa lütfen yorumlarda belirtin ve eğer kanalıma, kanalıma abone değilseniz abone olun. Beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.